Buyurun, Malatya'dan izleyicimiz.
Hayırlı günler ablacığım.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Mustafa Hocam.
Buyurun efendim.
Hocam size bir sorum var.
Dinliyorum.
Hocam babam rahmetli olmadan önce ölürsem benim malımda hiç kimseye ne verme dedi. Babam da iki bin on dört yılında vefat etti.
Evet.
Ee, gelip her, bütün kardeşlerim gelip hakkını aldılar. Bunda bende herhangi bir mesuliyet var mı acaba? Babam bana böyle böyle söyledi. Onun emrini yerine getiremedik.
Evet. Şimdi muhterem kardeşim,
Evet hocam.
insan öldükten sonra malına bile sahip çıkamaz. Hatta sahip çıkmayı bırak, öldükten sonra malında tasarruf hakkına bile sahip değildir. Onun için ölmeden önce ne yapacaksa yapacak.
Evet hocam.
Öldükten sonra bir babanın ya da bir annenin veya bir miras bırakan kişinin, varisin, e, ben öldükten sonra malımı şuraya, şuraya, şuralara vereceksin demesine de itibar edilmez. Miras hukukuna göre malı paylaştırılır. Ee, evlatları hatta yaptığı şunları şunları da şuraya bağışlayacaksın dediklerine bile karışabilirler. Ee, üçte biri geçmeyecek oranda o bağışı yapmışsa belki itibar edilir. Onun dışında ona da itibar edilmez. Mesela desek, dese ki benim malımı öldükten sonra şu camiye vereceksiniz. Oradan da iki, beş tane çocuğundan biri itiraz etse, dese ki hayır ben istemiyorum, ben mirasımı istiyorum, camiye verilmesini istemiyorum. Dinimize göre de bu evlat oradan mirasını alma hakkına sahiptir. Dolayısıyla babanın burada kitabımıza göre de dinlenmesi gerekmiyor. Mirasa göre pay edilmesi lazımdır. Siz de gerekeni yapmışsınız zaten.
Evet hocam.
Böyle bir günaha, günah vesaire vebale düşmemişsiniz. Ancak babanızın hayattayken kendi gönlünden geçenleri gerçekleştirmemiş olacak. O da kendi ihmalinden dolayı denir. Sizin ihmalinizden dolayı değil.
Evet.
Buna rağmen, şimdi hukuki olan bu. Yani kitaba göre de böyle, fıkıh kitaplarımıza göre de böyle.
Evet.
Ancak bir de vicdanen ya malı kazanan o, emek sarf eden o, efendim bir gönlünden geçen adam şunu şunu şuraya ver ya da kimseye vermedim. Biz bunu yapsak daha mı iyi olur? E buna razı olursa herkes o zaman olur. Razı olmazsa olmaz.
O zaman hocam şöyle mi diyelim?
Peki hocam.
Yani hayır işleyeceksek sağken yapalım, öldükten sonraya bırakmayalım.
Evet, bir şey daha söyleyeyim sizin vesilenizde muhterem kardeşim.
Evet hocam.
Hayattayken mal sahibine evlatlar karşı geliyorlar. O da yanlış. Babanız diyelim ki şöyle yapmak istiyor. Yok, bizim de hakkımız var. Hiçbir hakkın yok. Bu yanlış. Ben hayattayken malımı istediğim gibi kullanırım. Onda kimsenin hakkı yoktur. Bu ya, bak burada büyük büyük bir hata yapıyoruz. Ona verdin, bana vermedin. O, oraya götürdün, camiye niye götürüyorsun? Bizim hakkımız yok mu? Ya adam kazanmış, çile çekmiş. Malını kullanamayacaksa niye kazansın yani? Sen de çalış, sen de kazan kardeşim.
Evet.
Böyle de bir büyük bir hata yapıyoruz. Miras zannediyoruz. Miras değil. Yaşanırken verilen şeyler miras olmaz. Öldükten sonra bir ölünün malı paylaşılırsa buna miras denir. Bizim vatandaşımız her şeyi miras zannediyor. Bu, bunda benim hakkım var diyor.
Evet.
Bu yanlış bir şey.
Evet.
Ama orada baba ayrım bilerek kasıtlı yapacaksa, evladının arasında fitne çıkaracaksa, zamanında doğru dürüst vermemişse, bunlar da babanın suçu, kusuru olabilir. Ama malını zorla elinden alamazsın adamın yaşarken. Benim hakkım. Nereden hakkın senin?
Tabii.
Birisi sana aynı şeyi yapsa sen verir misin malını?
Yani hocam ölene kadar e, kişinin
Birbirine. Evet. Ölene kadar mal senindir, öldükten sonra mirasçınındır.
geçmiş olsun ondan sonra.
Geçmiş olsun.
Peki efendim. Başka sorunuz var mıydı?
Bak, oldu hocam. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kolay
Hayırlı
Size de hayırlı günler
gelsin.
günler, sağ olun.
kardeşim.
Telefon bekliyor ama iki tane Instagram sorusu sormak istiyorum. Hocam merhaba. E, paramızı bankada altına yatırdık, bu haram mıdır demiş bir izleyicimiz.
Bankada e, kendi parasını altın alabilir, döviz alabilir, başka bir şey alabilir.
Altın olarak yatırmış.
Sarftır bu. Faize girmediği sürece herhangi bir sakıncası yok.
Evet. İkinci bir soru. Ee, hocam arkasında El Fettah yazılı gümüş kolyeyi toprağa gömsem, Allah'tan dilek dilesem dileğim gerçekleşir mi yoksa Allah tarafından bana günah mı yazılır?
Şimdi Cenab-ı Hak toprağa gömün de ben size vereyim demiyor. Ne diyor? Üd'uni estecib lekum. Bana dua edin.
Evet.
Estecib lekum, ben size vereyim. O zaman dua etmemiz lazım. El Fettah'ı kendimiz söyleyeceğiz ki faydası olacak. Ya Fettah, ya Müfettihal Ebvab.
Anlamı nedir hocam?
Açan, genişleten, fetheden. Kap, kap, tabii kapıları açıyor.
Yani rızkı bollaştıran mı anlamı? Evet.
Ey kapıları açan Rabbim, bana hayır kapılarını, bereket kapılarını aç. Böyle dua edecek. Toprağa gömmenin hiçbir manası yok. Toprağa gömersen öldürürsün.
Uğraşmaya gerek yok hocam.
Hadi, hadi gümüşü niye bir de to- gümüşü de toprağa gömüyorsun?
<laughs>
Yani parayı toprağa gömüyorsun. Onun hiçbir anlamı yok.
Evet. E, Fadik Yavuz yazmış hocam. E, hatim yapıyoruz. Diyelim ki bir iki cüz kaldı. Okuyacağız hale, okuyamaz hale geldik. Bunu başka biri tamamlayabilir mi? Tamamlarsa hatim benim mi yoksa orta mı oluyor? Bilgilendirirseniz sevinirim demiş hocam.
Tamamlarsa siz E, sevabınızı alırsınız, hatim yapma sevabını. Diğeri de size yardım etme sevabını alır. Onda sakınca yok.
Yani iki tarafta sevap alır.
Vesile olan, hayra vesile olan hayrı işlemiş gibidir. Hayrı işleyen sevap alır. Vesile olan da ondan azalmadan vesile olana verilir. Mesela ben size dedim ki bugün bir şey göstereceğim, onu e, önceden soracağım, bilene para vereceğim.
Öyle mi hocam?
Tabii. Bakayım kaç liram varmış.
E fena değil hocam.
Ee, yüz on liram var. Mustafa'cığım. yüz on lirayı e, geçen Mustafa söyledi ya.
Soruyu şimdi mi soracaksınız hocam?
E, dedim ya padişah kızını e, efendim çoban aşıkmış da çoban isteyince demiş ki seni imtihan edeceğim. Bunu yaparsan kızımı vereceğim diye.
Evet. Pazar günkü programımızda.
Evet, e, kibrit çöplerini koymuş önüne.
Evet.
Dokunmadan bunu yıldız yapacaksın demiş.
Ama siz ben de yapabiliyorum dediniz galiba hocam. Öyle hatırlıyorum.
Ya ben de e, deneyeceğim. Ama ben şöyle nasıl ol, yıldız olduğunu bilen varsa, çobanın o kibrit çöplerinden nasıl yıldız yaptığını bilen varsa bu parayı ona vereceğim.
Yapalım mı bugün hocam?
Bak arkadaşlar, nerede Alperen, nerede bizim devamlı sorulara cevap veren bir arkadaş? Ha, he?
Rejiye sesleniyoruz bu arada.
Rejiye de sesleniyoruz.
Evet.
Bak göstereyim isterseniz parayı.
Evet arkadaşlar.
Helal, helal olsun. Anasının ak sütü gibi helal olsun.
Tamam hocam. <laughs>
Şimdi e, ben bunu sana vereyim, sen ona ver. Sen de bu işe aracılık et dedim.
Ha, o zaman ben ben de o zaman verin hocam.
Sen de sevap kazanıyorsun.
Ben de sevap işleyeyim. <laughs> Verin hocam.
Vermek de zormuş.
Ben vereceğim hocam, merak etmeyin. <laughs> Tamam, ben de benden vereceksin ama hocam tabii.
Peki, tabii.
Ben de hayra vesile olmuş olacağım böylelikle.
Padişahın e, kibrit çöplerini isterseniz göstereyim şöyle.
Ee, hocam telefon çok bekledi.
Bak.
Biraz sonra alalım mı?
Telefonu alalım ama nasıl yapılacak göstereceğim.
Ben de merak ediyorum.
Evet.
Evet, hemen telefonumuzu alalım.
Biliyor musun?
Alo.
He.
Alo, buyurun efendim.
Alo.
Alo, buyurun. Sizi dinliyoruz.
Ee,
Faime Hanım. Faime. İlk defa böyle bir isim.
evet, günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı cuma e, yayınlar olsun inşallah.
<laughs> Sağ olun. Faime'nin anlamı nedir biliyor musunuz?
Evet, oruç tutan kişi demek.
Olmadı. O Saime. Saime mi seninki?
Saime.
Doğru.
Ha, yan, arkadaşlar yalnız yazmış o zaman.
Düzgün yazın arkadaşlar. Bak Faime yazmışlar. Belki Fahime, Fehime'den geliyordur. Olabilir.
S ile başlayacak.
S ile Saime. Oruç tutan biliyor bak manası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.